Ekonomi yönetiminin uygulamış olduğu politikalar vatandaşın sırtına yeni zamlar ve vergiler yüklemeye devam ediyor. Her gün yeni zamlarla uyanan vatandaş, özellikle emekliler, enflasyon karşısında büyük zorluklar yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından açıklanan Haziran ayı enflasyon verileri, milyonlarca memur ve emekli için Temmuz ayı maaş zamlarını netleştirdi. Temmuz 2024 itibariyle, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak, zam oranı %24,73 olarak belirlendi. Ancak bazı emekliler, maaşlarının düşük olması nedeniyle bu zamdan faydalanamayacak. En düşük emekli maaşına ek zam yapılmazsa, Temmuz itibarıyla en düşük emekli maaşı 12.473 Türk Lirası olacak. Sosyal Givenla Kazmani Profesör Dr. Aziz Salak, Sosyal Medya Hezebend'in yaptıcı yası kaymada, TK Dagecekti, milyonlar enflasyonun altında ezildi, diyerek durumu özetledi. Memur ve memur emeklileri, Temmuz 2024 itibariyle toplamda %19,31 oranında zam olacak. Bu zam oranı, toplu sözleşme ve enflasyon farkını kapsıyor. İşte bazı memur ve memur emeklilerinin yeni maaşları. Kütümet, emeklilere refah payı verilmesi üzerinde çalışmalar yürütüyor. Ancak, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan, ekstra zam ve refah payı konusunda son kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vereceğini belirtti. Sosyal güvenlik emekliler 5 oranında payı yan Yüksek enflasyon, memur ve emekli maaşlarının alım gücünü eritirken, yapılan zamlar bu kayıpları telafi etmeye yetmiyor. Temmuz 2024 itibariyle yürürlüğe girecek zam oranları, milyonlarca memur ve emekli için kısmi bir rahatlama sağlasa da, yüksek enflasyon karşısında yetersiz kalıyor ek ve refah payı gibi düzenlemelerin hayata geçirilmesi, emeklilerin ve memurların ekonomik zorluklarla başa çıkabilmesi açısından büyük önem taşıyor. Ekonomik koşulların iyileştirilmesi ve vatandaşların yaşam standartlarının korunması için alınacak her türlü önlem, sosyal yaşamın sürdürülebilirliği açısından kritik önüme sahip. Hükümetin, enflasyon karşısında vatandaşları koruyacak daha etkili politikalar geliştirmesi ve uygulaması bekleniyor. TÜİK tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon verilerine göre, İşçi, bağkoş, tarım emeklileri, Temmuz ayında maaşlarını %24.73 zamla alacak. Temmuz ayında yeni zamla birlikte işçi ve bağkoş, tarım emeklilerinin 40 maaşları da değişecek ve 40 maaşlar artacak. 2024 Ocak ayında en düşük emekli aylığı 10 bin liraya çıkarılmıştı. Eğer 10 bin lira olan en düşük emekli aylığı artırılmazsa, Temmuz ayındaki %24.73 zam, 40 maaşa uygulanacak ve buna rağmen maaş 10 bin liranın altında kalırsa en düşük aylık olan 10 bin lira ödenecek. Şöyle ki 2024'ün Ocak-Haziran döneminde 40 maaşınız 8500 Türk Lirası ise ve en düşük emekli aylığı olan 10000 Türk Lirası alıyorsanız Temmuz ayındaki %24.73'lük zam 8500 Türk Lirası olan 40 maaşınıza uygulanacak. Maaşınız 10602 liraya çıkacak. En düşük emekli aylığı olan 10000 Türk Lirası artırılmazsa Temmuz ayında 10602 lira elinize geçecek. Yayınlanan 6 aylık enflasyon verilerine göre bu sefer Sosyal Sigortalar Kurumu Bakur emeklilerinin alacağı %24.73'lük zam ile memur emeklilerinin alacağı %19.31 zam arasında 5.42 puanlık memur emeklileri aleyhine fark oluştu. 2024 Ocak başında ise tam tersi bir durum oluşmuştu. Sene başında açıklanan enflasyon ile birlikte memur emeklilerinin maaş zamları %49.25 Sosyal Sigortalar Kurumu, Bakur ve tarım emeklilerinin zamları da %37.57 olmuş ve iki kesim arasında 11.68 puanlık fark oluşmuştu. Alınan kararla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılacak zam oranı %49.25'e yükseltildi ve memur emeklileriyle işçi ve bağkur, tarım emeklileri arasındaki zam farkı da kapandı. Temmuz ayında da benzer uygulamaya gidilip, gidilmeyeceği önümüzdeki günlerde belli olacak. Benzer şekilde 10.000 Türk lirası olan en düşük emekli aylığının artırılıp artırılmayacağı da netleşecek. 6 aylık enflasyon rakamlarına göre yılda 2 kez artış yaşayan memur ve emekli maaşları yılın ikinci yarısındaki zam oranını bekliyor. Temmuz zamı ile artacak maaşlar 3 Temmuz günü TÜİK tarafından açıklanacak, enflasyonla birlikte netlik kazanacak. Peki asgari ücrete zam yapılacak mı? Asgari ücret 17.002 2 Türk Lirası olarak belirlendi. Bir önceki döneme göre net asgari ücret artışı %49 olarak gerçekleşti. Dery Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkan asgari ücrete ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücreti hükümetin belirlemediğini belirten Bakan Işıkan, asgari ücret Desbit komisyonu belirler. Biz bakanlık olarak işçi ve işvereni bir masada toplayıp müzakerelerin sağlanmasını sağlayan moderatör bir kurumuz. Temmuzda artış yapılmayacağı dikkate alınarak Ocak ayında ona göre artış yapıldı. Ekonomi denge işidir. Bunu gözetmemiz gerekiyor. Biz kalıcı refah artışının derdindeyiz. Şu anda istihdamdan feragat etmeden bir büyüme sergiliyoruz. Biz de bu süreçte bakanlık olarak işçilerimize, memurlarımıza ve emeklilerimize yönelik desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz, dedi. Temmuz zammı ile birlikte 28 bin Türk lirası artarak 172.514 TL'ye yükseldi. Bakan maaşı 8.5 asgari ücretten 10 asgari ücrete, 14.5 emekli aylığından 17.3 emekli aylığına denk geldi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için Temmuz 2024'te %24,73 oranında zam yapılırken, bazı emekliler için bu zam yetersiz kaldı. En düşük emekli maaşı ek zam yapılmadığı takdirde, Temmuz itibarıyla 12.473 Türk Lirası olarak belirlendi. Ekonomik veriler ve yapılan zamlar, gelir dağılımındaki eşitsizliği daha da artırdı. Bakan ve milletvekillerinin maaşlarındaki büyük artışlar, Emekli ve asgari ücretlilerin enflasyon karşısında yaşadığı zorlukları daha da belirgin hale getirdi. En düşük emekli maaşının yetersiz kalması, milyonlarca emeklinin geçim sıkıntısı yaşamasına neden oldu. Enflasyon verileri ve yapılan maaş zamları, Türkiye'de gelir dağılımındaki adaletsizliği gözler önüne serdi. Yüksek enflasyon oranları, emekli ve asgari ücretli vatandaşların alım gücünü eritirken, milletvekili ve bakanların maaşlarındaki büyük artışlar toplumda ciddi bir gelir adaletsizliği yaratıyor ekonomik koşulların iyileştirilmesi ve adil bir gelir dağılımının sağlanması için daha kapsayıcı ve dengeli politikaların uygulanması büyük önem taşıyor. Türkiye'deki emekliler, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Haziran ayı enflasyon verileriyle zam oranlarını öğrendi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için maaşlarda %24.73 oranında bir artış yapılacak. Memur ve memur emeklileri için belirlenen oran ise %19.31 oldu. Hükümet cephesinden ek refah payı verilmeyeceği sinyalleri gelse de emekliler endişeli. 6 aylık enflasyon %24.73 olarak açıklandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri bu oranda zam olacak. Memurlar için ise enflasyon farkı %8.46, toplu sözleşme zammı %10 olarak belirlendi. Bu oranlar birleştirildiğinde memurlar için toplam zam oranı %19.31 oldu. Sosyal Givenlik Dalak Sasku TV ye nina katilarak, kamer biskendi en Ete, emekliler için %24.73'lük zamda düzenleme yapılabilir. Refah payı olarak %5 ek zam verilebilir dedi. Ete, aylık bağlama oranlarında değişiklik yapılması gerektiğini belirtti. Emekli, sosyal yardım niteliğinde bir aylıkla yaşıyor. 8 bin Türk lirası, 9 bin Türk lirası 40 aylık kabul edilebilir bir rakam değil yorumunu yaptı. Sanık olarak, Emekalar'ın maz semi kanısımdaki bu lırsızlıklı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklama büyük bir merakla bekleniyor.